Şenol, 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 neredesin? Hiçbir yerde yok. Bu da ne? Anlaşılan yeni bir makine yapmış. Herhalde buradan çalışıyor. Çok merak ettim. Olamaz. Ne oldu bana böyle? Küçücük kaldım. Her şey ne kadar büyük.
Bumblebee, sen ne yaptın? Bu benim küçültme makinem.
Umarım beni büyütmek için de bir makinen vardır Şenol.
Büyütme makinem yok. Ama arkadaşımı da kaybedemem. Bir büyütme makinesi yapmam lazım. Nasıl yapabilirim? Heh, buldum. Gün ışığı. Gün ışığı her şeyi büyütür. Benim çiçeğim vardı, çiçeğim bile büyüttü.
Ben çiçek miyim Şenol? Umarım işe yarar.
Bumblebee, umarım işe yarar.
Şenol, sen bu kadar kocaman saatlerle ne yapıyorsun?
Onlar büyük değil, sen küçüldün. Ha, bu bana bir fikir verdi. Zaman çarkı. Bu zaman çarkıyla geçmişe dönebiliriz.
Yeniden büyük olabileceğim.
Aynen öyle Bumblebee. Şimdi bu zaman çarkına kablolarımızı birlikte saatimizi ayarladığımız zaman o kinetik enerji döndürdüğümüz zaman kinetik enerji bir yolculuğa çıkacaksın. Sarıyı da sarıya bağlayacağız. Hazır mısın Bumblebee?
Hazırım.
Geçmişe dönüyorsun.
Şenol! Şenol! Hiçbir yerde yok. Bu da ne böyle? Acaba nasıl çalışıyor?
Dur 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 dur. Bumblebee ne yapıyorsun? Bu benim küçültme makinem. Ya sen ufacık kalırsın. Sen bilmediğin şeylere niye dokunuyorsun?
Daha dokunmadım ki.
Ama dokunacaktın. <laughs> Zamanı geri aldık ya. Biraz devreleri yandı. Çocuklar görüşürüz. Dokunma bakayım sen ona.